Ne oldu Ece?
Ben hapşurduğumda Defne duyduğu halde bana çok yaşa demiyor. Sen demediğin için, için öyle dedi.
Ama ben duymadım.
Sen duymadın ama Defne duyduğu halde demedi. Ben de duymadım. Duydun, yalancı. Duymadım.
Duysa söylerdi annem.
Hayır duydu. O kadar yüksek sesle hapşurdum ki.
Ece artık bunları sorun etmesek. Bazen unutabilir insan ya da söylemek istemeyebilir.
Duyuyorsanız söyleyeceksiniz. Söylemek zorunda değiliz. Ya!
Anneciğim duyarsam söylerim ben zaten.
Ben de söylerim.
Tamam. Evet.
Anne sen demediğin zaman Defne de demiyor ama sana çek diyor.
Bilerek mi demedin?
Bilerek yapıyor. Her zaman böyle yapıyor.
Hayır anneciğim lütfen.
Hapşurdum diyorum hala demiyor.
Tamam bir söyle hadi.
Çok yaşa.
Oldu mu? Çok yaşa sağlık.
Ben her zaman demenizi istiyorum ama siz istemiyorsunuz ya. Sen de bana her zaman demiyorsun ki, ben bir şey diyor muyum?
Ben duymadım. Çok yaşa, sağlıklı yaşa. Hayırlı güzel yaşa.
Ben sana çok yaşa diyorum ama Defne.
Tamam.
Bazenleri demiyorsun.
Tamam o da sana söyler. Bundan sonra daha dikkatli oluruz, tamam mı birbirimize karşı?
Dikkatli olurum diyorsunuz ama hala demiyorsunuz.
Dedik ya Ece.
Dedik ya az önce çok yaşa diye.
Sarılalım mı? Gel. Gel hadi bir gel.